C H P İl Başkanı Avukat Coşkun Çağlar Duran, Sürsürü Mahallesi'nde yapılan kentsel dönüşüm çalışmaları sonrasında vatandaşların sorunlarının devam ettiğini söyledi. Sürsürü Mahallesi'nde vatandaşlarla bir araya gelen Başkan Duran, yaşanan mağduriyetlerin giderilmesi gerektiğini kaydetti.
C H P İl Başkanı Avukat Coşkun Çağlar Duran, Sürsürü Mahalle sakinleriyle bir araya geldi. Sürsürü Mahallesi'nde iki bin on üç yılında başlayan kentsel dönüşüm çalışmaları sonrasında vatandaşların mağduriyetinin devam ettiğini ifade eden Duran, kentsel dönüşüm çalışmalarının yapım şeklinin hukuki olmadığını iddia etti.
yirmi dört Ocak'ta gerçekleşen ilimizdeki depremden sonra buraya bir hız verildi. Bu süreç içerisinde yapılan işlemlerin çoğuna bakıldığınız zaman hiçbir zaman böyle e, kentsel dönüşümün e, yapım şekliyle bağdaşan, gerçek hukukla örtüşen, hakkaniyetle yapılan herhangi bir işlemin olmadığını gördük. E, fiyatlar gerek e, mevcut haldeki bulunan emlakların fiyatlandırılması, gerekse arsaların fiyatlandırılması ile ilgili çalışmalar yerinde yapılmamış. Daha sonraki dönemde ise bir yapılan binaların bitim aşamasında bunun da, bunun dışında bir sürü e, problemler ortaya çıkmıştır. Vatandaşların memnuniyetsizliği had safhadadır. Bu memnuniyetsizlik tamamen yapılan haksızlıklardan kaynaklıdır. Yapılan uygulamalar yanlıştır. Yapılan uygulamalarda e, ilk günden beri söylediğimiz gibi Elazığ'daki tüm işlemlerde yerel aktörlerin birinci dereceden, yani yere, yerdeki, yereldeki kadroların, yereldeki kurumların e, inisiyatifleri dışında merkezi yönetimin, Ankara'nın bu işe dahil olması ve buradaki gerçek olması gereken e, hakların bizzat görmeden masa başından, e, Elazığ'ın dışından yapılmaya çalışılmasından kaynaklıdır.
Sürsürü Mahalle sakinleri de yaşadıkları mağduriyetlerin bir an evvel çözülmesini istediler.
Noter üzerinde he iki katımdı, iki dairem çıktı. Noter huzurunda çekildi, bağım verildi. Şimdi daha git bir tane noterde benim suçum gibi, yani kabahat benimmişim. Git noterde iptal et, gel sana bir taneyi verek. Böyle bir adaletsizlik olmaz.
Kuralar çekildi, evler bitti. Şu anda bizim arsamız, bize ilk sordukları zaman diyoruz ki biz evimiz şey, ev istiyoruz. Bize sordular. Para mı istiyorsunuz, ev mi istiyorsunuz dediler. Biz de dedik ki biz ev istiyoruz. Ama sonuçta ne ev ne şey, orada sadece ne yazmışlar? İşte yüz yetmiş şey pardon yüz kırk yedi metre seksen beş milyar paranız var. E kardeşim şimdi beni mağdur ettiniz. Ben arsamı ne diye vereyim? Arsanın değeri burada iki buçuk milyar. üç milyar arsanın değeri var burada. Sen altı yüz liraya alıyorsun benim. Artı bana ev vermiyorsun.
Benim babadan kalma burada arsam var. Arsamın üstüne ev yapmışlar. Bana diyorlar ki senin arsan küçüktü, biz sana ev vermiyoruz. Madem ki öyleydi benim arsamı almasaydınız.
Bir ev verdi. altı yüz elli metrede tapulu yerim var. Bir de bir değirmanım var. Değirman da yok. Yıkıldı yani, deprem yıktı. He.
Aile bekliyoruz. Gideyim hani bana bir ev verdin diyeyim, o birini bitirdim. Diyor onu da bekle, yedi gün sonra çıkar. Daha nasıl çıkar ben de bilmeyeyim.
Bana Bizmişen TOKİ konutlarına çıktı ama iki artı bir. Benim dört tane nüfusum var. Gidemedim. Şu anda bin sekiz yüz kira veriyorum. E yazık günah değil mi? En azından üç artı bir verselerdi ben gider evimde oturdum. Şu anda bomboş duruyor. Ben yetkililerden yardım bekliyorum. Ben sığmıyorum. iki artı bire eşyam da sığmıyor. Dört nüfusum var. Ben kızdan oğlanı aynı bir odada mı yatırmak zorundayım? O, o yüzden ben Vali Bey'den, yetkililerden yardımcı olmalarını istiyorum.